Selam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, nerede kalmıştık? Oradan devam ediyoruz. İkinci kattaydık. Ee, şey Sinem gidiyordu markete, evet. Ve sonra ise Elif'in arkadaşı Ayşe gelecek diye hatırlıyorum sen. O zaman hadi başlasın. Ve konu ah buradan gidiyordu. Evet. Bu şimdi buraya girdi ve neredeydi lan? Ha. Bu şimdi gidiyor markete. Sonra ise e, Elif'in arkadaşı Ayşe gelecek. O zaman hemen gitsin. Gidiyor. Gelir. E, merhabalar. Merhabalar, buyurun. E, bir paket alacaktım. Evet. Ne götürecektim? Hmm. Bunu götürecektim sanırsam. Ekmek. Oha, para. Oh my god. Bunları hem ama god. Of, bunları demişti sanırsam. Bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu ve süt, bir tane, üç tane yumurta istemişti. Bir tane de süt. Ee, kaç lira yapıyordu? Ee, pardon. Hı hı. Nasıl yapacağım ben bunu şimdi? Bunu koymak olmuyor. Ee, yumurta lazım mıydı? Evet ya, çok lazım. Tamam, o zaman siz telefonunuzu atın, bunun için öyle yapalım. Evet, toplam e, kaç dolar? Um, toplam dört dolar. Ee, teşekkür ederim. Ne demek, ben teşekkür ederim. Hemen bunu atın buraya. Ben kaçar. Sağ olun, sağ olun. Ee, anne ben geldim. Hoş geldin kızım. Ha, getirdim, yumurta paketi yerleşmedi diye benim elime verdiler. Ee, bu arada koy bakalım. Bunları koyacaktık anne. Nereye yerleştirecektik ben bilmiyorum lütfen. Hiçbir şeyden anlamıyorum. Kızım yeter. Allah Allah. Öf, tamam anne, sen biliyorsun artık, ben karışmıyorum. Bay bay. Hadi. Ah, bunları yerleştireyim. Etleri yukarıya koyuyordum. Ha, bunları yerleştireyim bir. Bunları da buraya.
Üf, bu da buraya, bu buralar dolabı. Ekmeği nereye koyacağım? Buraya koyayım ekmeği. Evet. Ee, bunu koyalım buraya. Hah. Pardon. Hah, yerleştirdim kızım. Ha anne, gelmeyecek mi onlar? Evi ve temizleseydik ya. Ah kızım gelecek tabii ki. Bunu koy buraya. Gelecek gelecek. Uf hadi gelsinler artık. Ay kapı çalıyor. Anne geldiler, anne geldiler, geldiler. Uf, aa, merhaba. Şey merhabalar, ben Ayşe'nin ablasıyım da. E, ben getirdim onu. Tamam hadi buyur. Arkadaşlar bakın bir şey oldu bunun eline. Eli nerede aga? Of eli yok. Kız eli nerede bunun? Ama eli burada mı? Allah'ım yarabbim ya Resulallah, sabır var ya. Uf neyse hadi görüşürüz görüşürüz. Neyse arkadaşlar fikir vermeyelim. Hadi gel gidelim. Evet. Ee, geldim. Hadi çıksınlar odalarına. Anneciğim onları götür. Uf anne ya. Götür. Allah Allah. Uf, işlerim yokmuş gibi bir de. Allah Allah. Hadi götür, mızmızlanma. Anne götürüyorum işte, görmüyor musun? Allah Allah. Evet şimdi götürür. Evet geldim. Hadi gel bakalım. Gel düş düş düş. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya düşsene kalırdın orada. <laughs> Gülme. Korkardın sen vallahi. Hadi siz güzelce oyun oynayın. Peluş peluş polis yok. Peluş yok. Hadi bay bay. Konuşsunlar artık, ne yapayım? Uf, ben de bir oyun oynayayım ya. Hmm. Hemen bir video çekeyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sinem. Bugün sizlerle beraber bugün nasıl videonun yapıldığını size bahsedeceğim. Hemen yan laptopumdan bunu yapayım. Evet hemen yapıyorsunuz. Böyle işte çeker. Bu anda e, şey olur. Telefon çalar. Ee, o zaman görüşürüz. Kim ya bu?
Alo? Şey kız alo. Alo alo bu. Şey kafeye geleceğim mi? Kafa dağıtmaya. Ay ne kafa dağıtma ya. Uf. Tamam ben bir sıyırıp gelirim tamam mı? Tamam tamam. Bye bye. Bye bye. Ya bir dakika dur. Bu evde zaten PlayStation falan var. Gel burada oynayalım ya. Kız ne PlayStation ne görüm diyorum içerdik ya. Gelen de bir tane su alırım yani niye içerim ki? Kızız biz. Yani yanımda Ege falan da olacak, hadi gel. Uf tamam ya tamam. Duydun mu Ege dediğin gibi hemen geldim. Ne alakası var ya? Deli misin Allah Allah. Hadi bay bay. Ay hazırlanayım. Ne giysem, bunu mu giysem, bunu mu giysem? Bu yok ya. Bu da yok, bu da yok. Hava soğuk hem de. Uf. Baksana. Kar yağıyor. Uf kar yağıyor. Uf nasıl bir kar yağma bu ya? Ha şey kar yağmasın hiç bulutlu olsun. Ay, baksana bulutlu. Uf hemen giyeyim de çıkayım. Hmm. Geçireyim onu da çıkayım hemen laptopumu kapatayım. Ablacığım ben çıkıyorum. Geliyor musun? Evet. Gel gidelim. Hadi gel gidelim, gel bakalım sen bu sefer gel. Evet. <laughs> Gide gidelim. Iı, suslu oynayın tamam mı benim? Bakın, hadi. Birinci kata giderler. Evet siz gelirler. Ee, anne şey ben arkadaşlar çağırdı, kafeye gideceğiz. Şey kafeye gideceğiz bir şeyle. Bu şeyle bir yemek falan yiyeceğiz. Ha tamam tamam gidelim. Bunlar da burada usluca oynasınlar ya, tamam mı anne? Tamam. Biz gidelim. <laughs> Bunlar burada işte oynarlar falan. Çok uzatmak istemiyorum aslında, önemli yerler kalıyor. Ha anne sağ ol. Sağ ol kızım sağ ol. Ee, sen hala burada mısın? Ee, şey kafa dağıtmaya gideceksiniz ya. Ee, sana ne bu arada? Nereden biliyorsun? Şey bana hmm, Büşra Zeyn aradı. Büşra'nın arkadaşıyım. Değil mi? Değil mi? Ee, kızlar da çağıracağım. Ben de geleceğim işte. Allah'ım ya. Hadi gel bakalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam hadi gel. Bana söylemeden neden yapıyor ya bunları? Gerçekten çok deli gibi ya. Biz geldik. Ee, çok bekletmedik umarım. Ee, çok beklettiniz efendim.
Hayır canım, hiç bekletmedin. Bu arada siz nereden böyle arkadaş oldunuz? Nereden bildiniz? Bunu çağırdım mı? Ay benim de haberim yoktu vallahi, dedik ki bunu çağırmışsın. Sürpriz yapacaktık. Ama olmadı belki. Neyse. Hadi gel gidelim. Oturalım artık. Tamam gel. Ne içeceksiniz? Ben bir şey içmeyeceğim ya. Neden kız? Ee, merhaba, burası bizim masaydı da. Hem sen küçüksün, niye buradasın? Aa, şey... E, orada sene ya. Size ne, Allah Allah. Allah Allah, ne bu? Çocuklara kafa dağıtmak yasak mı? Aa terbiyesiz. Neyse kızım. Hadi git. Git kızım git. Bize gelebilirsin hadi. E işte bunlar da gelirler. Otururlar işte. Evet, bu dizide bu kadar, sağ olun. Bu dizide bu kadar yani, gelen part üçte daha iyisini çekeceğim. O zaman görüşürüz. Part üç bu kadar. Part dört kendi daha çekeceğim.